Bence gizlice gidersek hiçbir sikim olmaz.
Ananı sikeyim. Kovalıyor. Oğlum bu normal şeyle vuruyormuş ki. Benim maçeteyi vermedin.
Oğlum o e-
Arkanda da var. Gerizekalı, gitme o tarafa.
Oğlum Zeus mu var lan onun önünde? Ne var amına koyayım?
Gel buraya gel.
Aha üçlemişiz.
Yok Thor var amına.
Griz moddaki şey var. Buraya gelir mi acaba? Versene bir maçete ver.
Ne yapmışsınız? Ne diyorsun sen?
Beni niye dolandırıyorsun oğlum? Benim maçetemin canı daha fazla.
Üçü de olmuş diyorum.
Beni kandırma şerefsiz adi.
Oğlum biz fullemedik ki.
Dolandırdın mı lan?
iki yıldız onlar. Mal.
Gel bakalım buraya yükseğe çıkabiliyor mu hiç?
üç yıldız sarı oluyor.
Yukarıdan vuralım.
Tamam üçü de üçlenmiş yani.
Ananı sikeyim vuruyor.
Ha. Zaten dün söyledik ya.
Öldü lan.
Başarım kazandık ha. Oğlum papara kartı çıktı lan üstünden.
Tangrada
Papara kartı mı? Tosta var mı?
Tangrada K kart diyor. Bu Tangrada bir kapıda yazıyordu sanki. Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Mangam.
Tangoarva. Tangarao.
Tangrada.
Tangaroa.
Çam çobanın sakız armağanı, armağan çamı, çobanın çamı, anasının amı.
Ne koyayım.
Her neyse işte. O bir kapıda yazmıyor muydu?
Hatırlamıyorum.
Bu ne oğlum? üç müç yazıyor burada.
Oğlum arabalar var burada. Ahmetcan'ın oturduğu araba lan bu. Savo.
Gel yanıma gel.
O salak nereye gitti acaba?
Oğlum o salak hangi testte oturmuş?
Savo nereye?
Yanıma gel.
İzmir'e falan gitti herhalde.